Hadi Arda, aferin oğlum.
Hocam! Çekiyor lan! Çekiyor!
Kaleci müthiş kurtardı. Bravo Esenboğa kalecisi. Evet, müthiş bir gol. Evet evet çektim onu. O golü çektim. Ömer attı golü. Bravo. Bravo. Yine geriden gelip üçüncü kez maç alan Esenboğa'yı kutluyorum gerçekten. Bravo.
Adamlar iki birden geldi, üç iki yaptı.
Evet, Pidosan Çubukspor U on altı maçı başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Hadi Hüseyin, hadi Hüseyin. Ama yavaş. Çık Hüseyin çık. O bilmiyor.
Ben bak otuz saniye içerisinde gençler, otuz saniye içerisinde forvetinizin Hüseyin'in iyi olup olmadığına karar verdim. Forvetiniz mükemmel. Koşu koşu tarzından anladım onu.
Hüseyin zaten mükemmel bir şey abi. Adam tek başına otuz dört tane mi?
Hadi Ömer.
Aha bir gol daha attılar. Vallahi bravo. O golü de çekme nasip oldu.
Hadi beyler.